Merhaba sevgili dostlar, Shot and Gun kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir günde güzel bir video ile karşınızdayız. Şimdiki videomuzu Ata Turqua PT ile yapacağız. Elimde 3 farklı mühimmat var. FMJ, yani Full Metal Jacket, GGG, bu Sterling Soft Point, bu da Sellier Bellot Soft Point mühimmat arkadaşlar. Şimdi karşıda bir hedefim var. Hedefimin üzerinde Kevlar dediğimiz kurşun geçirmez bir plaka var. Şimdi bu plakaya üçüyle bir atış yapacağım. İlk önce şöyle yapalım. En son Sellier Bellot, ikinci sırada Sterling, birinci sırada da GGG mühimmat var. Şimdi bunların üçünün tahribatlarını inceleyelim. Tabii biz daha önce bunu vurmuştuk. PT ile buna 3 atış gerçekleştireceğiz. Etkilerini göreceğiz. Tabii biz plakamızı daha önce kullanmıştık denemelerimizde. Bu yüzden iki katlı yaptık. Şimdi ilk atışımızı gerçekleştiriyoruz. FMJ'ye atıyorum ilk önce arkadaşlar. Hemen. Evet, şimdi FMJ ile atışımızı gerçekleştiriyoruz. Evet. Hedefimiz düştü. Hemen hedefimizi düzeltelim. Sıradaki atışımıza şu şeyimizi gene çıkartalım. Tüfeğimiz boş. Hemen hedefimizi. Evet, hedefimizi kaldırdık. İkinci atışımızı Sterling Soft Point ile gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyoruz. Evet. Hedefimiz döndü ve düştü. Şimdi tekrar üçüncü atış için hedefimizi kaldıracağız. Yivlinin gücüne dayanamadı. Evet arkadaşlar, üçüncü atışımızda Sellier Bellot'la Soft Point'li. Bu arada atışlar arasında biraz bekliyoruz. Hem slow motion hedefteki vuruşları slow motion kaydediyoruz size daha iyi bir görsel sunmak için. Şimdi üçüncü ve son atışımız. Hemen bunu da hedefin yeleğin sağlam yerlerine atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunu da sağ altına, evet. Evet, hedefimiz döndü. Bu da üçüncü atışımızdı. Hemen hedefimize beraber gidip bir bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Hedefin sağlam yerlerine atmaya çalıştım arkadaşlar. Şu ilk atışımız Full Metal Jacket. Şu ikinci atışımız Sterling Soft Point. Şu da üçüncü atışımız Sellier Bellot. Şimdi bunda iki tane yelek var. İçinden bir şeyler dökülmesin. Şöyle hemen keselim. Masaya götürelim bunu. Masamızda bakalım arkadaşlar. Şuradaki ilk önceki Full metal ceket olan şurada. Bakın arkadaşlar. Şöyle böleyim ben bunu zaten. Diğerleri de şu ikinci atışımız. FMJ'nin etkisi bu şekilde. Şurada parçalar. Bu bayağı şişirmiş arkayı. İki tane olmasına rağmen yelek şu. Diğeri şurada arkadaşlar. Bu Sterling. Bakın soft point mühimmat. Onun şişliği de şu şekilde. En geniş derin şişlik Sellor Bellot'a ait arkadaşlar. Bakın. Vücuda bu şekilde bir esneme yapmış durumda. Şu da şöyle göstereyim. Bu da Sterling'in soft point'i. Şöyle parçalar. Şöyle çıkaralım. Bu da Sellor Bellot. Evet. Mühimmattan geriye kalanlar. Şöyle yaklaşırsan. Evet. Bu da Sellor Bellot'un Kevlar'daki etkisi arkadaşlar. Bunlar da önceden kalan mühimmatlar. Şöyle yeleğimiz bayağı yıpranmış. Şuna bakın arkadaşlar, içinden <laughs> çıkan parçalara. Evet. En sağlam yerlerini attım. Ama şöyle göstereyim. Bu arkadaki ikinci parça. Birinci parçayı tabii ki delip geçemedi ama arkadaki etkisi şu şekilde, resmen kocaman bir çukur açmış. Yani bu derinliklere çapa bakarsak yelekteki en büyük etkiyi Sellor Bellot vermiş gibi gözüküyor. İnşallah güzel bir video olmuştur. Beğenirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.